Merhaba, bugün sizler için iki büyük online satış platformunu kıyaslıyoruz. Etsy mi yoksa Amazon Handmade mi? Hangisi sizin için daha uygun? Haydi detaylara bakalım. İlk olarak Etsy'den başlayalım. Etsy el yapımı ürünler, vintage eşyalar ve kişiselleştirilmiş tasarımlar için harika bir pazar yeri. Burada sanatçılar, tasarımcılar ve küçük işletmeciler ürünlerini sergiliyor. Kullanıcı dostu bir arayüzü var ve bu özellikle el emeği ürünlerde yüksek bir müşteri kitlesi bulunduruyor. Peki Amazon Handmade? Amazon sayesinde Amazon Handmade daha geniş bir müşteri kitlesine ulaşmanızı sağlar. Çünkü zaten Amazon'un milyonlarca kullanıcısı var. Prime özelliği sayesinde de hızlı teslimat avantajı sunabilirsiniz. Ancak burada komisyon ücretleri Etsy'ye göre daha yüksek ve rekabet biraz daha sert. Peki hangisini seçmelisiniz? Eğer niş ürünler satıyorsanız ve küçük bir bütçeyle başlamayı düşünüyorsanız Etsy sizin için mükemmel bir başlangıç olacaktır. Ancak daha büyük bir müşteri kitlesine ulaşmak ve satış hacminizi arttırmak istiyorsanız Amazon Handmade doğru bir seçenek olabilir. Unutmayın, her iki platformda kendine özgü avantajlara sahip. Hedef kitlenizi tanıyın ve ürünlerinizi hangi platformda daha iyi sunabileceğinizi değerlendirin. Eğer bu konuyla ilgili daha da fazla bilgi almak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.